E, bazı koltuğdan e, sahibim e, tamamı yaptım.
Komutanım.
Tükünü.
Şiir okutalım size.
Os.
Ee, başka neler neler yapıyorsunuz?
E, kahve yapıyorum, kahve yapıyorum. E,
Elbiseler de güzel olmuş. Komutanım.
sayı e, tamamen e, tükünü yaptım.
Öyle mi?
E, kahve yapıyor, kahve.
Rütbeniz nedir?
E, sahil.
He, sahil güvenlik.
E, bir e, tamam oluyor.
Güzelmiş.
Devam ediyor.
Bildiğin bir şiir var mı?
E, bu var.
Bunlar var.
E, Ustadım, ustayı kapına sayayım. Arka sayayım.
Söyle. Tamam.
Ustadım kapına var ustadım. Muhammed'in isine, Muhammed'in, Muhammed, sallallahu Muhammed, sallallahu Muhammed, sallallahu Muhammed, sallallahu Muhammed.
Teşekkür ederiz.
Sen.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın. İyi günler. Merhaba, hoş geldin öncelikle. İsim?
Merhaba, hoş bulduk. Mehmet Murat Altın'dan.
Heh. Şöyle bir şiirimiz var, bir kıtalık. Bu şiiri okutacağız. Şöyle vereyim telefonu ben sana.
Okuyayım bismillah.
Evet.
Eylül toparlandı gitti işte. Ekim filan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar, tarihe gömülü o kadar.
Tarihe gömülür o kadar.
O kadar.
Alkış.
Elhamdülillah.
Tebrik ederiz. Sağ ol. Merhaba, hoş geldin öncelikle. İsim?
Hoş bulduk. Mehmet Berat Altındal.
Mehmet Berat Altıntaş. Şöyle şu şiiri vereyim sana. Şurayı okuyacaksın.
Eylül toparlandı gitti işte. Ekim filan da gider bu gidişle. Tarihe gömülen koca koca atlar tarihe gömülür o kadar.
Alkış. Tebrikler. Hoş geldiniz. İsim?
Ömer Altındal.
Ömer Altındal. Şöyle okutalım size.
Eylül topraklarında gitti işte, Ekim filandı.
Devam edelim.
Gider bu gidişle tarih gömülü koca koca atlar tarihe gömülür o kadar.
Tebrik ederiz. Alkışlayalım Ömer Bey'i. Sağ olun. Yine bekleriz. Hoş geldin. İsim?
Hoş bulduk Berken.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun. Şöyle okutalım size.
Eylül topraklarına gitti. İşte Ekim fidanları gider. Bu gidişle tarihe gömülür.
Hadi.
Ka- koca koca aslar tarihe gömülür o kadar.
Oo, alkışlayın bakayım. Teşekkür ederiz. Sağ ol.